Balıkesir'in Susurluk ilçesinde üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden Abdullah Çatlı, ölümünün yirmi dördüncü yılında Nevşehir'deki kabri başında anıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Abdullah Çatlı için Nevşehir Kaldırım Mezarlığı'nda düzenlenen anma programı koronavirüsle mücadele kapsamında maske ve mesafe kurallarına göre yapıldı.
Lima halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsât.
Anma programına Abdullah Çatlı'nın kızları Gökçe Çatlı, Selcan Çatlı, kardeşi Zeki Çatlı ve yaklaşık yüz elli kişi katıldı.
Rahim. Maliki yevmiddin.
Abdullah Çatlı'nın annesi Remziye Çatlı ise koronavirüsle mücadele kapsamında oğlunun anma programına araç içerisinde katılarak takip etti.
Sıradallezîne
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan anma programında dua edildi.
en'aik ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Amin. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Programda Kayseri'den Ömer Öztürk'ün Abdullah Çatlı için yazmış olduğu şiir de okundu.
Sendin hainlerin düşmanı. Sendin başımızın tacı. Mazlumun yoldaşı, zalimin belası. Türk milletinin kahramanı. Reis dedik, gönül verdik. Seni kendi canımızdan çok sevdik. Uğruna her şeyi feda ederdik. Ama sen kendini feda ettin be reis. Gözlerin vardı, en güçlü silahın. Yüreğin vardı, en büyük yoldaşın. Ve vatanın vardı vatanın. Korkmadan ölüme yol aldın. Tek sevdandı vatan. Uğrunda aldın çokça can. Haine vermedin aman. Zalim oldun, kurşun atan. Davan davamız, sevdan sevdamızdır. Sana dil uzatan en büyük düşmanımızdır. Arkanda bıraktığın ailen yaşayana dek baş tacımızdır. Sene doksan altı kanıyor yürekler. Sen yoksun ya reis, havlıyor itler. Halimizi görenler bilmem ne söyler. Sen gittin ya reis, artık gülmez yüzler. Kader ayırdı bizi ansızın senden. Boyun büktük, karar geldi Rabbimden. Susurluk gecesi kahramanlar tarihinden göçtün ahirete, çattı reisi.
Suikast perdesi sırlarla dolu. Ne delil kaldı ne iz, hepsi kayboldu. Kaldırım mezarlığı son yerin oldu. Vatanın kuralsız yiğidi Çatlı reisim. Ağıtlar arşa çıktı, düşman sokağa. Kimileri ağladı, kimileri güldü yokluğuna. Ülküdaşlar safa girdi musallada. Çatlı reisim, tekbirler ile vardın ahiret yurduna. Bu şiirim Abdullah Çatlı reisimize ve ailesine yazılmıştır. Hainler şunu bilmesin ki, şunu bilsin ki biz var oldukça, Türk milleti var oldukça reisimizin adı da şanı da var olacaktır. Buna kimse de engel olamaz.
Abdullah Çatlı'nın kardeşi Zeki Çatlı ise açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar öncelikle hepiniz bu zorluklara rağmen geldiniz, teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz. Kısa bir konuşmadan sonra acizane yemek ikramımız var. Aç olan buyursun tabii. Kısa bir şeyler söyleyelim, Gökçe'nin de vardı sözü. iki bin yirmi yılında olduğumuz bugün de en önemli şu anda aklımıza ilk gelen Azerbaycan'ın haklı davasında Türkiye'nin yanında olduğu gibi Abdullah Çatlı'nın ayak izlerinin daha önce Çeçenistan'da, Bosna Hersek'te olduğu gibi Azerbaycan'da olması, oradaki kahraman savaşçıların Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı arasında Abdullah Çatlı'nın posterleriyle hareket etmeleri ve ondan ilham almaları, Elçi Bey'in de daha önceki açıklamalarını dikkate alırsak Abdullah Çatlı'nın atının iz, ayak izlerinin, kendi ayak izlerinin ve Ermenileri ne hale getirdiğinin, onlara karşı her yerde Karabağ'da bile savaştığının artık bilin, bilinen bir gerçek. Öbür taraftan Bosna Hersek ayrı, Çeçenistan'ın o zamanki Cahar Dudayev'in Savunma Bakanı Abdullah Çatlı'yla devamlı buluşurdu. Ne için buluştuğunu siz tahmin edin. Detaya sonra gireriz. Nasip olursa kitapta gireceğiz. Onun haricinde yaptığı işler o kadar hepinizin çoğunuzun da bildiği gibi şimdi yeni bir açıklama geldi. Fransa İçişleri Bakanı Darmanin'den bir alçaktan Bozkurtlar ve Ülkü Ocakları hareketlerini kapattık diyor Fransa'da, yasakladık diyor. Çünkü Abdullah Çatlı'nın izinden gidiyor, onun yaptığını yapıyor. P K K ve Asala'ya yapılan eylemleri çarpıtarak Ermeni ve Kürtlere diyor. Halbuki Abdullah Çatlı'nın o kadar Kürt ve e, Ermeni arkadaşı yoksa da Kürt arkadaşı vardı. Milliyetçiler de vardı. Fakat Asala'ya ve P K K'ya yapılanı çarpıtsa da kuyruk acıları hala belirtiyor kendini ve hareketleri yasakladık. Şu anda yirmi dört yıl, olay tarihinden de en az otuz küsür yıl Asala'yı pek, e, bütün Avrupa ülkelerinde darmadağın ettiği gibi Fransa'daki eylemler onlara öyle bir kuyruk acısı yaşatmış ki hala Abdullah Çatlı adını unutmuyor. Ölümünün yirmi dördüncü yılına rağmen. Bunun haricinde onların devamı ve işbirlikçisi olan Facebook denen alçaklar, Instagram denen şerefsizler ne yapıyorlar? Abdullah Çatlı adını gördüğü yerde kapatıyorlar. Bunlar kapatılan insanlar için bir onurdur bence. Çünkü onlar Ermeni kırık, kırıklardır, geriye kalan kırıntılardır. Asala'nın yavrularıdır. O yüzden gam değil. Ne alçaklar gitti, unutuldu. Çatlı adı hala dimdik hayatta görüyoruz işte. Bu pandemi hastalığı, bilmem yaygın hastalığa rağmen Abdullah Çatlı için millet e, gelmekten geri kalmadı Allah'a çok şükür. Onun haricinde bir de Hacı Bektaş ilçemizde Nevşehir'in Ulaş Bardakçı diye bir tane teröristün, vatan haini, eski Marksist Ertuğrul Kürkçü sağ kurtuldu. Mahir Çayan'ın silah arkadaşı. Yanlarına biri daha vardı. O Ulaş Bardakçı'nın adını Hacı Bektaş Belediyesi bir mahalleye, bir sokağa, semte bir yere vermiş. Bu yüzden dolayı detaya girmiyorum. Milliyetçi yöneticilerin bir sosyalistler, komünistler kadar cesur olmalarını bekliyoruz. Bizim Nevşehir Belediye Başkanı da bu konuda zaten bize sözü var. Ondan da müjde bekliyoruz inşallah. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için Allah razı olsun.
Amcamın bahsettiği Fransa'daki meselelere kardeşim Selcan'la birlikte yurt dışı, yurt dışı vatani görev deneyimimizde çok şahitlik ettik. Tarih tekerrürden ibaretse korkmuyoruz. Yine tekerrür etsin. Abdullah Çatlı kimdir? Abdullah Çatlı bin dokuz yüz elli altı Nevşehir doğumlu, mutasip bir ailenin oğludur. Ardından o mütasip geleneğiyle birlikte Kılıç Mehmet'in gazi olan, Osmanlı donanmasında yer alan, kahraman Kılıç Mehmet'in torunu olarak Ankara'ya okumaya gittiğinde cengaverliği sebebiyle öne çıkan özelliklerinden dolayı Ülkü Ocakları'nda birçok resmi görev aldı. Ankara Ülkü Ocakları Başkanlığı. Hey o günler, o günleri yaşayanlar bilir Çatlı Reis'e. Ardından Muhsin abimle birlikte Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığını yaptı.
Ve işlemediği bir suçtan dolayı yurt dışına çıkmak durumunda kaldı ve çıkışını taçlandırdı. Asala'ya karşı verdiği mücadele Asala'nın çöküşüne adeta bir bomba koydu.
Ve çöktü.
Ve çöktü. doksanda cezaevinden firar etti. Ve dönüşünde P K K'ya karşı mücadele etti. Azerbaycan'da bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulundu. Ve Hakk'a yürüdüğünde ortalık toz dumandı. O toz dumanın içinde kahramanın arkasında durabilecek kişi ve kişiler gerekliydi. İşte biz onlarız. Siz onlarsınız. Salgına rağmen buraya geldiğiniz için ve maske ve sosyal mesafeye dikkat ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abdullah Çatlı için son söylenecek kelime bütün bunların özeti olarak Abdullah Çatlı kahramandır.
Kahraman olarak da yaşıyor.
Aynen öyle. Kahraman olarak da yaşayacak.
Programın sonunda ise Nevşehir Alperen Ocakları Başkanı Ramazan Kalkan ve Abdullah Çatlı'yı Sevenler Platformu Başkanı Mustafa Aktaş, C T Haber mikrofonlarına konuştu.
Türkiye'de bir şehirde Abdullah Çatlı'nın ismi yaşatılacaksa, bunun da bir vebali varsa bu şehrin adı Nevşehir'dir. Abdullah Çatlı bu ülke için mücadele etmiş kahraman bir vatan evladıdır. İsmi e, derneğe de, platforma da, caddeye de, sokağa da verilir. Abdullah Çatlı ismi yasaklı, kanunsuz, illegal bir isim değildir. Abdullah Çatlı denilince akla vatan, millet, bayrak ve en son ön, en öncesi Nevşehir gelir. İşte biz bunun mücadelesini veriyoruz. Zaten var olan, zaten algılanan konuyu şehrimizde ölümsüzleştirmek, bu ismi, bu şehrin borçlu olduğunu, ismini yaşatmak konusu gündeme taşıyarak hak olanı hakkına teslim etmek mücadelesi veriyoruz. Hiçbir rant, iş, aş, özel menfaat ve aklıma e, gelmeyen insani ve kişisel bir menfaat gündem gündemde kesinlikle amacımız ve gayemiz değil. Tek, iste tek isteğimiz var, şehrimizin medarı iftiharının adını bu şehirde en hak ettiği yerde anılması tek amacımız. Tek gayemiz budur. Şunu da belirtmek isteriz ki olmayacak, imkansız bir şeyi talep etmiyoruz. Bu şehrin bir ilçe belediye başkanı kendi görüşünde olduğu insanların ismini rahatlıkla bir sokağa verdi. Bu konuyu örnek almak için veya e, buradan esinledik diye anlatamadım. Yanlış anlaşılmasın. yirmi dört senedir gecikilmiş bir konuyu dile getirip zaten olması gerekeni talep ediyoruz.
Ee, burada Reis Abdullah Çatlı'nın yirmi dördüncü sene yöresini anıyoruz. Bizim Sayın Rasim Arı'dan tek isteğimiz var. Bizim e, reisimizin ismini Nevşehir'imizin sokağına ve caddesine e, en güzel, en göz önünde bulunan yerlerde bir an önce verilmesini biz gençler olarak istiyoruz. Bunu da Sayın Rasim Arı e, Başkanımızla görüştük ve sözünde aldık. Sözlerini yerine getirmesini istiyoruz. Ee, gençlik sadece Reis Abdullah Çatlı diyor. Başka bir şey demiyor. Bunun için de Rasim Arı Başkanımızdan bu konuyla alakalı duyarlı kalmasını istiyoruz. Ve e, reisimizin ismini Nevşehir'e verirse gönüllerde de ayrı bir taht kuracağını da bunu da buradan belirtmek istiyoruz. Ve sözü Ramazan Kalkan Başkanıma bırakıyorum.
Mustafa kardeşimin de e, konuşmaları duygularımıza tercüman olmuştur. Bizler bu mücadeleye bugün başlamadık. Daha öncelerden de değerli kardeşlerimiz bunun mücadelesini verdiler. İstemiş olduğumuz iş, aş veya herhangi bir menfaat gözetmeksizin bir beklenti içerisinde olmadığımızı buradan belirtmek istiyorum. Sonuçta bu ülkenin, bu memleketin, bu şehrin bir kahramanının ismini yaşatmak istiyoruz. Devlet büyüklerimizden de çok bir şey istediğimizi düşünmüyorum. O yüzden de duyarlılık ve samimiyet bekliyoruz. İnşallah kısa sürede geç kalınmış bir davanın, geç kalınmış bir işin bugün yerine getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Burada bulunan arkadaşlarıma da saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yani bizleri yalnız bırakmadılar, bırakmayacaklar da. Bu mücadeleye de bugün emeğini esirgemeyen vatandaşlarımızdan, bir imzasını esirgemeyen vatandaşlarımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
İmzamızı.
Şu şu abi. Şu da şu abi.
Heh.
Tamam mı abi?
Tamam abi.
Eşim ne yazdın mı?
Yazsın daha iyi olur. Okumuşluğu varsa yazsın. Buyur ana.
Kayseri değil kardeşim, biz Nevşehirliyiz.
Wow. <laughs> Tamam.
Biz Nevşehirliyiz. Değil mi kardeşim, biz Nevşehirliyiz.
Buyur ana şuraya.
<laughs> Bu ne? Bu üniversitede mi okuyorsun? Neredesin? Benim oğlum da burada ya.
Şerefeciğim, e, burada bir bayan arkadaştan tanıştım benim hanım görüşürüz. E, bir görüşür müsün yanımda?
Ne yapacağım?
Bir görüş ya hanım var.